Bunların en bilineni ise WikiLeaks iddiaları ve bu kapsamda çarşaf çarşaf deşifre edilen ilişki ve irtibat bağlantıları olmuştur. Şüphesiz bunlara tevessül etmeyeceğimizi, dışarıdan sağlanan dayanıksız bilgi ve ahlak dışı edinilen belgelerle en başta hükümet olmak üzere hiç kimse hakkında yorum yapmayacağımızı değişik kereler gündeme getirdik ve beyan ettik. Son günlerde dikkatimizi yine okyanus ötesi kaynaklı yeni bir sızma harekatı ve mesnetsiz ihbarlar çekmiştir. Her önüne gelenin dışarıyla bilgi yetiştirme ve ispiyonculuk yapma konusunda aşırı istekli olduğu da gözümüzden kaçmamıştır. Para karşılığı satın alınan ve ikbal beklentisinden dolayı kolaylıkla kontrol edilebilen kurum ya da kişilerin çokluğu fazlasıyla ilgi çekici olup aynı zamanda da düşündürücüdür. İşte güvenlik duvarlarımızın aşınmasıyla ilgili yorum ve değerlendirmede bulunurken kastetmeye çalıştığımız budur. Özellikle medyada yer tutmuş, fitne ve nifaka dayalı haberleriyle malul olan bir gazetenin de söz konusu özel istihbarat kuruluşuna ulaşan bilgileri manşetten vermesi bir başka önem derecesi yüksek konuyu gündeme getirmiştir. Dahası Başbakan Erdoğan'ın sağlığı üzerinden yapılan haberlerin iki yıllık ömrü kaldığına dönük çirkin ve insafsız yayıncılığın bizim nezdimizde hiçbir kıymet hükmü bulunmamaktadır. Bir insanın sağlığı üzerinde soru işareti oluşturmak, belirsizliği körüklemek ve insan ömrüne kulaktan dolma şayialarla vade biçmek en hafif tabiriyle ahlaksızlık ve utanmazlıktır. Başbakan Erdoğan bizim siyasi rakibimizdir. Mücadele halinde olduğumuz bir partinin genel başkanıdır. Şüphesiz biz kendisinin sağlıklı ve vücut bütünlüğünün yerinde olmasını diler ve bunu isteriz. Sıhhatinin bulunmadığı bir yerde ne siyasi mücadelenin ne de başka bir şeyin önem taşımayacağını bilir ve buna inanırız. Başbakan'a yönelmiş bu izansız iddianın öncelikle insan olmasından kaynaklanan haklarına açık bir tecavüz ve saldırı anlamına geldiği kanaatini taşıyoruz. Bu iftiracı yayıncılığın uydurma ve zan altına alan haberciliğinin şımarıklıktan ve küstahlıktan beslendiği bir gerçektir.
Şu kaderin cilvesine bakın ki eski dostlar birdenbire düşman kesilmişler, birbirlerine dava açar ve hakaret eder bir konuma gelmişlerdir. Tıpkı Beşar Esad gibi Başbakan malum medya organına da sırt çevirmiş, tabiatıyla ayran içmeseler de ayrı düşmeleri kaçınılmaz hale gelmiştir. Anlaşıldığı kadarıyla darbe iddiaları paralelinde kurulan ortaklık en ufak bir sallantıda bozulmuştur. Şu kadarını söylemeliyim ki Türkiye'nin temiz, tarafsız, adil ve sorumlu bir basın ahlakına çok ihtiyacı vardır. Elbette medyada yan, yandaş kanallar ve üsler açıp buralar vasıtasıyla güç devşireceğini zanneden Başbakan Erdoğan en sonunda ektiği fesat ağacının zehirli meyveleriyle kendisi de karşılaşmıştır. Hala bu alanda durmak bilmeyen Başbakan'ın A B D'li bir medya şirketinin sahibiyle görüşmeler yapması ve bazı gazete ve televizyonların satışına aracılık yaptığı imajı vermesi, işgal ettiği makamla katiyen uyumlu olmamıştır. Rüşvet ve yolsuzluk davalarına konu olan bu medya patronuyla gizli kapaklı görüşmeler yapılmasının doğal olarak masum ve meşru hiçbir yanı da bulunmayacaktır.